<laughs> Miray. Hadi bak gir bakalım havuza. Gel Simay, bak ablan atlayacak. Hadi Miray. Bir. İteklemeyeceğim, <laughs> tamam hadi. <laughs> Gel buraya İtek. Gerçekten uzaktayım bak, ben seni videoya alıyorum hadi. Hadi atla. Bir, iki, üç. Aferin benim kızıma. Çok güzel atladın. Simay gel Simay, sen niye orada oturuyorsun? Kızım gel buraya. Aferin yüz anneciğim. Bak çok eğlenceli burası. Gel Simay. Aferin sana kızım. <laughs> Yatarak yüzsene bir de. Yat şöyle yat. Evet, ayaklarını kaldır. Evet. Aferin.
Bak şimdi nasıl, bak şimdi yenge izle nasıl dalıyor.
Annem girmiyor, ben ne yapayım? Gel Simay buraya. Gelmiyor ki. Sen yüz, boş ver. Küsmüş bak ablan küsmüş gidiyor. Tamam gel yanımda dur o zaman gel. Baba. Tamam gel, atmam gel. Baban gelecek şimdi, babanla yüzersin, buraya gel. Bak ablan ne kadar uzaklaştı, gel buraya. Aferin benim kızıma. Yakında yüzmeyi de öğrenecek benim kızım. Yüz annem, git ortalara doğru. Aferin Simay, sen orada otur tamam mı? Simay oturuyor, gelmiyor bak. <laughs> Miray biraz yüz de şu kaydıraklara gidelim. Tamam mı? Simay da kaysın orada. Simay gel seni şu kaydıraklara götüreyim mi anneciğim? Çocuk kaydırağı var. Bak bak orada. Tamam, simidini de şişirelim olur mu anneciğim? Gel. Tut elimi. Babanı da bekleyelim, seni oraya götürelim. Atmayacağım aşkım. Niye atayım ben seni? Gel ablana doğru bir gidelim, bir bakalım. Gel. Bak. Gördün mü ablayı? Hadi bakayım. Aa, kaydıraklara bak Simay. Yok yok bak gördün mü? Kaç tane kaydırak var. Gel Miray. Hadi kızım şimdi kaydırak zamanı. <laughs> Bak orası çocuk havuzu, derin de değil. Hadi Miray itekleme sakın ha. Otur otur bak burası içinde yürünüyor Simay, derin değil. Simay gördün mü, çocuk içine oturmuş bak, sen de girebilirsin. Bak evet. Simay'a göre bir havuz bulduk sonunda. <laughs> Simay bak bunu sevdin değil mi anneciğim? <laughs> Öbürleri derin olduğu için mi korktun sen? Hadi. Hadi otur içine, sen de içine otur bir. Ay abla kaydırağa çıkmış bile. Sen de kaydırağa git hadi. Bak bak ablaya bak. Simay koş kaydıraktan çık kızım hadi. Miray. <laughs> Çık çık. Çık kızım. Hadi bunu kaydır babası. Hadi.
Ne oldu?
Hadi Simay. Aa, Miray geldi. <laughs> Hadi Miray bir daha kay aynısından. Simay da çıkıyor. Simay o büyük havuza hiç giremiyor. <laughs> Ay işte bir bak. Ay kızım benim. <laughs> Oranın suyu akmıyor, kayılmıyor. Baksana kalıyorlar orada. Kuru olduğu için. Haydi çıktı mı? Nerede bizim kızlar? Miray, Simay nerede? Aa buradaymış, gözümün önündekini görmüyor. <laughs> Simay nasıl bir daha yapar mısın Simay? Bir daha yüzmeye çalış. Hadi ay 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 benim akıllı kızım. Evet. Ay. <laughs> Kendimize göre bir yer bulduk sonunda değil mi kızlar? Boşuna gitmişiz o büyük havuzlara biz. Hadi. Hadi Simay tekrar kaydırağa çık. Bir daha kay kızım. Öyle suda dikilirsen üşürsün. Oraya boşuna gitme. Orası kuru olduğu için kaymıyor. Hiç dinliyor mu beni? <laughs> Simay sen de git hadi ablanla o zaman. Ben de takip edeyim bunları. Gel bakalım ablan kayabilecek mi? Yürü Simay. Hadi çık Miray çık. Gel Simay sen de çık annem.
Şöyle gezelim beraber.
Kayabilecek misiniz bir bakalım. Evet hadi Miray gel bekliyorum. <laughs> Aa, atladı suya. <laughs> Miray orada bekle şimdi Simay da gelsin bekle. Simay'ı ben göremiyorum çıktı mı? Ha, Simay. Bekleyin sırayla kayın bekle orada. Hadi Simay. Simay şimdi sen kay hadi. Hadi anneciğim. Simay. Simay. Kay otur kay kızım. Miray koş kızım kardeşine yardım et. Simay. Otur. Otursana kızım. Hadi.
Simay nerede? Aa, geldin mi? <laughs> Bak korkacak bir şey yokmuş değil mi? Hadi bir daha. Alıştın değil mi? Hadi çık. Bak alıştı, bir daha kayacağım diyor. Yine geliyor Miray. Bu kaydırağı çok sevdi. <laughs> Aa Miray, Simay'ı niye beklemiyor? Aa Simay da gelmiş. Kaldın mı annemi? İtekleyeyim ben seni. <laughs> Oley atladı. Ay kızımın kollukları çıkmış yine. Ben bunu şişireyim de takayım.